Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz.
Yakaladım.
Neredeyiz?
<laughs> Oo, neredeyiz?
Neredeyiz? Elmayanı köyündeyiz.
Elmayanı köyündeyiz. Buradan Dastar Atacağı'na gideceğiz.
Nereye gideceğiz? Dastaratacağı'na gideceğiz.
Hikayesini anlatmışsındır. Onu sen anlat.
Hikayesini anlatmadık, onu zirvede anlatacağız.
Zirvede mi anlatacağız? Tamam.
Zirvede olay yerinde anlatacağız direkt.
<laughs> İyi bakalım.
Şu anda Elmayanı köyüne geldik. Hava serin. Biraz ince giyinmişiz. Yapacak bir şey yok. Üşüyeceğiz artık, ne yapalım. Hadi marş marş.
Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi, hoş geldiniz. Böyle mi? Biraz daha ısınırız diye düşünüyorum. Dönüşte uğrayacağız oraya.
Bugün güzel bir grupla birlikte yürüyoruz.
Bugün 14 kişiyiz ya.
Gayet kalabalığız.
Bugün rekorumuzu kırdık. 12 idi rekorumuz, 14 yaptık. Bize her yol Paris ya. Ayıp edin, gel.
Bu çaycının diğer yanından gidiyorlar genelde ama.
Biz herkesin gittiği yoldan gitmeyiz, biliyorsun bizi.
Bizim yolumuz yol değil, manzarası iyi.
Yani karşısı TRT vericisi zirvede. Grup canavar ya, nasıl gidiyor bak.
Nasıl gidiyor?
Canavar gibi gidiyor.
Biraz sonra yengeç gibi gideceğiz.
Gizem Park yaklaşık 45 kilometre falan var mı?
Evet. Deniz gören Mahsun köyü.
Nasıl hesapladın abi, göster bakayım.
Bu parmak, bunun adına parmak atlatma usulü diyorsun. Bak sol gözünü kapatıyorsun.
Tamam.
Parmağının sol tarafına getiriyorsun. Sonra sağ gözünü açıyorsun. Aradaki mesafeyi ölçüyorsun. Kaç santim geldi? Tamam mı? Santim çarpı mesafenin tahmini uzaklığına göre işte yüzle çarpıyorsun, binle çarpıyorsun.
Kuş uçuşu.
Diyorsun.
Tabii. Ben eski topçuyum birader.
Topçu.
Hadi yürüyün.
<laughs> Hadi devam.
Devam et. Topçu.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler, çok güzel yerler.
Karşısı Tunç Dağı.
Geliyor geliyor, ses gayet normal.
Grup hamur, grup hamur her yerde yapıyor. Bu ne ya çektiğimiz ya? Yeter ya.
Abi böyle kaybolmamak için.
Biri sensiz elinden alsın. <laughs>
Fikirler tartışılır. Fikirler, mesela değerler tartışılmaz ama benim gibi şahısların fikirleri tartışılır. Abi tartışacaksın abi.
Konu ne?
Konu hiç. Domates nasıl yetişiyor? Kırmızı rengini nereden alıyor?
Çok önemli konu. Devam edelim. <laughs> Evet Hakan, aşağısı Hisarçandır mı?
Aşağısı
Şu köy, görünen köy Hisarçandır değil mi?
Hisarçandır köyü.
Yarbaşçandır'ı karşısı.
Karşı taraftaki yolda Yarbaş Çandır'a çıkan yol.
Evet.
Yarbaş Çandır biraz daha ileride. Şurası Çitdibi olması lazım.
Çit dibi. He, tamam.
Çitdibi, Yarbaş Çandır biraz daha ileride.
Toprak bizim geldiğimiz yolda aşağıda görünüyor zaten. Sol tarafta da yangın söndürme kuyusu.
He.
Su deposu var.
Havuz, havuz.
Evet, havuz. Evet, karşıda görünüyor.
Bisikletle geldiğimiz yer mi orası?
Tabii tabii, aynen.
Tamam.
Buralar bizim parkurlar ya, sıkıntı yok.
Bildiğimiz yer.
Rampalar bizden sorulur.
İşte bu.
Ya burada kuyu mu olmuş resmen ya?
Evet Nilay, beğendim bu turu. İyi mi? Gidişat nasıl?
Çok güzel ya. Parkur da çok rahatmış. Hani zorlamadı o.
Özellikle seçtim ben bunu. Öbür taraftan aşağıdan daha dikti. Buranın eğimi azdı. Bu yol eğimi az. 100 metre.
Doğru, onlar yorulmuş, aşağıda dinleniyorlar. Biz daha yorulmadık.
Tabii tabii orası dikti.
Yani aynen hem manzarası çok güzel hem de yormuyor.
Şakayık'ı kim sormuştu biraz önce ya? Yukarıda şakayık var işte. Yolumuzun üstünde. Bunaltmayın hayvanı o kadar üstüne.
<laughs> Bunaltmayın da.
Kamera mı koymuşlar?
Ha orada da var, yukarıda da var.
Burada yok.
Ama koparmayalım.
Koparmayın, koparmayın. Yasak.
Kopartmadan.
Yavrum.
Koklaması 50 bin lira.
Şurada beni çeksene yine.
Kopartmak.
Çok güzel.
Gene pişti olduk. <laughs>
Şakayık gördük.
<laughs>
Şakayık gördük. Burada böyle bir ısı etkisi olmuş.
Tabii yoğunlaşmadan dolayı.
Mola.
Fanusun içinde gibi.
Aynı be ya, sen ne yapıyorsun?
Arkadayım ben. Artçıyım ben, artçıyım. Arkadan geldim.
Devam et, devam et, bekleme yapma.
Gördük dedik herhalde bu su bizim su. Aa, kaşifim.
Çek beni, çekeyim seni.
Sen hiçbir videoda yoksun, onun için çekeyim dedim ben.
Teşekkür ederim. Evet, şu anda 1527 metredeyiz. Bunlar katran, evet. Sedir değil bunlar.
Bu uçurum burası mı yoksa?
Şu ağacın şekline bak ya, muhteşem. Yok yok, bura değil daha.
Abi yazmanı getirdin mi?
Ne güzel esiyor ya. Oo, işte uçurum burası.
Evet. Şuraya çıkalım.
Bankı bulmuşsunuz.
Abi oturma grubu ayarladım size dedim.
Teşekkür ederiz.
İnanmadılar.
Mekanı bulmuşsunuz.
Tabii tabii. Bizim her zamanki yerimiz burası.
Bak buyurunuz, çayımız var.
Çay.
Bak
Masamız, sandalyemiz, her şeyimiz var.
Çay var.
çağlamız var. Bak çağlamız da var.
Çay var içersen.
Evet. Yiyebilirsiniz. Çok güzeller.
Teşekkür ederim. Göynük sahili. Şurası kemer. TRT vericisi. Şurada görünen karlı zirve ise Tunç Dağı. Evet, Antalya'yı görmek için de şu tarafa doğru yürüyelim. Antalya manzarasında. Buraya kadar gelmiş gibi görelim. Ah.
Oh.
Buraya geldiniz, bana haber vermediniz. Öyle olsun. <laughs>
Aşağıda görüntüyü gösterecektik biz buraya çıktık diye. <laughs> Ekrandan.
Şuna bak ya.
Manzara gören masum köylü.
Aynen. Yoruldum be.
Hadi canım.
İlk başta az öyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Demin bana doldu.
Bak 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 balığa bak. Balık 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 bak bak.
<laughs> Gemi o be ya.
<laughs> Abi gemi mi o?
<laughs>
Balık kadar görünüyor. Abi aşağısı korkunç.
Aşağıdan dere geçiyor, gördün mü?
Ya sallama, görmüyor musun?
Çok işte.
<laughs>
Ağaç, bak yeşil ağaç olduğu yer dere.
Şuraya şöyle diyorsun ha.
Evet. Evet arkadaşlar, Dastar ağacı ile ilgili çok fazla kaynağa ulaşamadım. Elde ettiğim bilgilere göre Dastar eski şaman kültüründe başörtüsüne verilen isimmiş ve zamanın kızları babalarına, ailelerine evlenmek istediklerini belirtmek için başörtülerini gelip buradan uçurumdan aşağı atarlarmış. Aileleri de babaları da kızların intihar edeceğini düşünerekten sevdiklerine verirlermiş. Bu zamanla bir kültüre dönüşmüş, bir geleneğe dönüşmüş ve buranın adı Dastaratacağı Dağı olarak kalmış.
Ya zaten böyle yerlere çıkmak değil, inmek mesele.
Bak bakayım manzara nasıl?
Evet abi.
Muhteşemmiş ya.
Yavaş yavaş.
Çok güzel.
Tutuna tutuna.
Vallahi bizim
Manzara bu işte Yüksel. Görüyor musun manzarayı?
Aşağıdaki grup da.
Vay vay vay.
Başardık zirveye.
Nefes nefese.
Ulaştık. Evet. Ama şimdi bu zirve güzel oldu. Az önce şunun altındayız diyordum.
Hı hı.
Şimdi aynı seviyedeyiz. Ya da yüksek.
abi çok sakat.
Evet be.
Yani Hakan'ım oraya gitme.
Karadeniz kızı.
Çok sakat.
Bravo.
Çok sakat.
Bana nerede ben mi çıktım?
Nereye bravo.
Nedir ya?
Gördünüz mü manzarayı?
Yok artık çok güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Harika.
Aynen.
Duyan gelmiş, ışığı gören gelmiş. <laughs>
Çok güzel ama.
Kemal abi öyle söylüyor değil mi? Çok mutlu oluyorum. Ne kadar burası kalabalık o kadar güzel. Ama bayağı bir ağaçlar gelmiş.
Evet arkadaşlar hadi. İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Gruba bak ya, gruba bak. Canavar gibi maşallah maşallah.
Hızlı grup ama arkayla ayrıldık gene.
Hayvana da bir şey diyemiyorsun. İnsan değil, leşiniz. Aa evet bugün devirmeyin.
Evet ama alttan.
Şemuz kardeşimiz bir manzaraya götürüyor. Antalya manzarası.
İşte orası.
Antalya manzarası izleyeceğiz.
Şurası.
Burada kamp mı yapıyoruz?
Hayır, burada manzara izleyeceğiz. Grupta yolu bilen birisi olması gayet güzel. İşte bu ya.
Ara sesi, su sesi.
Oo, su var.
Tabii.
Tamam, burada olur ya. Burada da yaparız mangalı.
Yo, aşağısı daha güzel ama.
Daha mı güzel?
Tabii.
Bak çiçeklere. Çiçeklere bakın.
Verdiğim bir tur oldu.
Evet, kaşif keşfeder. İşimiz bu.
Gördüm. Dağ lalesi. Ne bulursak üstüne daha ekleyelim.
Maşallah ya, şu ağaca bak ya. Çok güzel. Yüksel geliyor. Yüksel, laleleri gördün tabi. Evet.
Evet, suyumuz burada.
Mola yerimize geldik.
Mola yerimiz burada. İstediğiniz gibi keyfinize bakın.
Eyvallah. Buradan getirdin. Biz geldiğimiz yoldan geri dönmeyi planlıyorduk yoksa.
Hayır, geldiğimiz yoldan geri dönmeyeceğiz.
<laughs> Evet Şeyhmus, normalde bu iş hep bana kalırdı. Sen olduğun için teşekkür ederiz. <laughs> Beni bu yükten kurtardın yani. <laughs>
Şu kalınları daha koymayalım.
Burada çaydanlık vardı.
Burada artık. <laughs> Ne yapıyor ya? <laughs>
Gördüğün gibi sucuk şişi yapıyoruz.
Sucuk ekmek işi bizde diyorsun.
O iş bizde.
Neydi buranın adı? Şemuz neydi buranın adı?
Valla ya Elmayanı Yaylası ya da şu köşede yazıyor ya.
Yazıyor mu? Tamam, giderken çekelim.
Tabela mı varmış?
Elmayanı yaylası olabilir çünkü yandaki köyün adı Elmayanı. Elmayanı yaylası olması mantıklı.
Mantıklı.
<laughs> Ben olsam öyle isim veririm yani.
<laughs> Mantık da bunu gösteriyor.
Evet. Yemeğimizi yedik. Molamızı bitirdik. Yine yollara düştük.
Beldi bir liman.
Manzara o biçim diyorsunuz.
Manzara on numara. Beldi.
Hudut taşı mı burası?
Çok fena.
Ocak yapmışlar buraya.
Evet.
Aa, bak şey de yap. Şunu da al, hepsini beraber. Biraz daha gel.
Çok güzel bir mangal oldu.
Nasıl geçen önüm düz mü?
Levhalar vardı şurada mı?
Evet.
Kepez.
Elmayanı.
Gederler yaylası, evet.
Giderler.
Arkadaşlar.
Gederler.
Gelmiyorlar. Hava da soğudu.
Hisarçandır.
Bir araba çıkar ya.
Şakayık. <laughs> Alın size şakayık. Sonra görmediydim, etmediydim.
Oo, yukarı doğru gidiyor hala. Çok güzel.
Çekeyim mi?
Hadi hadi hadi. Son sayı 5.
Orada kene varmış üzerine yap.
Evet kene var, kalkın.
Ya bir dur ya.
Kaç kene? Emrah söyle. Emrah kene varmış. Abi.
Pozunu değiştir.
Seni seviyorum.
Oo, <laughs> yakalandık.
Sayın Antalya Kaşifi, seni saygıyla selamlıyorum.
Aleykümselam.
Yine başarılı bir eser ortaya koydun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Eylemlerimiz devam edecek.
Daha ileride biraz.
Yorum almış dur.
Görmüyormuş gibi yapıyorum.
<laughs> Buralarına da ne şekil yapayım? Şekil ne ya? Evet, şimdi Yüksel. Atasporumuz golfü yapıyor.
Hey hey!
Kaçıncı delik?
9.
9. delik. <laughs> Evet, Elmayanı köyüne geldik. Az bir yolumuz kaldı. Dönüşte yolu uzattık. Biraz yorucu oldu. Ama değdi. Güzel manzaralar gördük. Nasıl Yüksel, iyiydi değil mi?
Gayet güzel. Zevkli bir turdu. Nasip bir dahaki sefere.
Aynen, bir dahaki sefer bakacağız. Araçlara geldik. Artık dönme vakti.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir turun daha sonuna geldik. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.